Şöyle diyor, İslam'ın diyor güzelliklerini anlatamadıkları için diyor, tamam mı? İşte kendilerine düşman vuruyorlar, düşmana saldırarak böyle ayakta durmaya çalışıyorlar. Yediririm de bak ben sana İslam'ın güzelliklerini bir anlatırım, tamam mı? Dibin düşer. O kadar net söyleyeyim ama bu durum şuna benzer. İslam'ı şey gibi düşünün, ehli sünneti ülke gibi düşünün dedim ya. Ülkenin doğu sınırından, batı sınırından, türlü sınırlardan tacizler var ülkenin sınırlarında, değil mi? Şimdi ülkenin sınırlarında böyle tacizler, tecavüzler varken ben burada oturup Antalya'nın güzelliklerini mi anlatayım size? Bunu mu istersiniz? Ama sizin haberiniz yok bak oradaki fitnelerden. Size onları mı anlatmam lazım? Ey millet bakın orada fitneler var, sınırlarda bir ton karışıklık var diye size haber mi vermem lazım? Yoksa Antalya'mız çok güzel, Antalya'mız o kadar güzelken dünyada bir cennet olsaydı elbette ki Antalya olurdu gibisinden. Hani ülkenin güzelliklerini veya bizim misalde İslam'ın güzelliklerini mi anlatayım? Anlatabiliyor muyum? Sıkıntı, sınırlarda çok ciddi savaş dönüyor. Ben burada güzelliklerini anlatacağım. Ya bu Nureddin Yıldız Hoca'nın tavrı psikolojide bir hastalıktır bu arada. Toksik pozitiflik denir buna. Aman bozuk şeyleri hani görmeyelim, hiçbir zaman söyleme falan. Toksik pozitifliktir. Bak bu geç psikolojiyi de hani çok kafanızı kertmeye gerek yok. Bizim sokak ağzında ne denir biliyor musunuz buna? Mahalle yanarken orospu saçını tararmış. Olay budur yani. Nureddin Yıldız Hoca için söylemiyorum. Atasözü bu. Yani ortada bu kadar fitne varken o fitnelerden bahsetmeyip İslam'ın güzelliklerini anlatmaya kalkıyorsanız siz yanlış bir yerdesiniz. Hani ülke sınırlarda bu kadar ciddi problem yaşıyorken Antalya'nın güzelliklerinden bahsetmem neyse ben bunu yapmam, benden beklemeyin yani. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bu arada toksik pozitiflik dediğimi de anlayın. Pasif agresif, toksik pozitif birçok tavır görürsünüz. Agresif olacaksan benim gibi agresif ol. Direkt net, net ol, değil mi?